Ben Ayaz ve kanalıma hoş geldiniz. Stumble Guys oynayacağım. Eskiden vardı zaten, sildim, yükledim. Ve böyle ücretsiz. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ücretsiz. Tamam. Video. Aa, ücretsiz. E bu ne? Oynayalım. Abicim çok kötü oynadım. Bana bunlar sıkmaz. Evet. Evet arkadaşlar. Kanalımın adını değiştirdim. Ayaz Pro yazdım. Ne baş ad bulamadım ki. Bence adımı ne koyayım biliyor musun? İmparator. İmparator. İmparator Ayaz. Hadi efsanevi. Hay ben. Arkadaşlar, en botlarından bir tanesi geldi. Hemen oyunumuza başlayalım. Stumble Guys. Böyle neden yürümüyor da böyle de yürümüyor? Anlamadım ben bundan. Arkadaşlar, kanalımızın abonesi 25. 36 aboneye geçelim var ya, Roblox gelecek. Roblox. The Doors gelir. Brookhaven gelir. YouTube Life gelir. Her şey gelir. Bilemediklerimiz de gelir. O yüzden abi kırmızı tuş var, ona basın. Abicim bu ne? Şu an abicim hiç girmedim. Eskiden oynarken bile girmedim. Abi çok kötü. Haydi. Bir de şey olmuyor. E ben nereye gireceğim? Ha, buradan bir şey mi yapacağım ben? Ha. Oh. E ben ne yapacağım şimdi böyle? Şey artık. Buradan şöyle, evet arkadaşlar. Böyle. Çok titretiyor. Buna değmeyeceğiz mi? Abi çok zor. Sıfır kişi kazanmış.
Haydi bunu başaracağım. Abi diyor ama bak. En azından ben zıplıyorum bak. Zıplıyorum, olmuyor. Hiçbir yerimde. Abicim Stumble Guys. Lan abi ya. Bu oyun çok zor. Bu oyunu bilenler yoruma Stumble Guys yazsınlar. Abi ya. Oh. E şimdi ne yapacağım? Öldürsünler beni ya. Brawl Pass. Pas. Düşünsenize arkadaşlar. 30 veriyorum, 50 alıyorum. 20 lira cepte. Yo. Yo. Ücretsiz. Hadi bir tane daha açmak istiyorum ben. Bu oyun ne arkadaşlar? Bu oyun ne ya? Bu ne? Ne yapacağım? Oy oyna. Haydır oğlum. Sen bizi lan. Şöyle ve lan. Şöyle şöyle de çok. Arkadaşlar. Sabahtan beri bundayız la. Abicim efsanevi gelmezse ben buradan ağlarım. Özel gelsin. Tam ucunda kalıyor arkadaşlar. 5 mücevher ne? Bizim neyimize 5 mücevher? Aa, ücretsiz diyor. Yok. Nerede ücretsiz? Abicim ben görmüyorum ücretsiz. Ana. Abicim ücretsiz deseniz yani. Yani 125 şeyimiz var. Hiç kimse bize atar gider yapmasın. Abicim biz Stumble Guys prosuyuz. Ayaz Pro, Bayan Bro.
Arkadaşlar, bu video nereye kadar sürer? Ne çıktı? Ne çıkacak acaba? Bunu oynadım mı oynamadım mı bilmiyorum ama oynadım. Kolay. Bunlar gitmeden şey yapıyorlar. Şurada durun. Şuraya atlayın. Şuraya aga be. Abicim oyun çok kötü ve abicim ben Stumble Guys botlarıyım ben. Lan ne yapıyorsun? Bu adam bozuk ama. Arkadaşlar. Yo. Arkadan iktirmeyin lan. İktirme. Hadi canım ya. Hadi. Oo. Ay. Oh. Hadi. Ha, kazandık. Tur sona eren. Hangisi benim? Tabi adamda o kadar şey ya. Bizde de 125 elmas var. Gidere gider 65. Edede bedel. Her yandan bedel olacak. Kaçtır gayrı. Stumble Guys vs Brawl Stars. Yazın arkadaşlar. Bilenler yorumlara. Brawl Stars mı? Brawl Stars mı? Stumble Guys mı? Ben Brawl Stars'ı bıraktım artık. Zaten Supercell sonucunu gönderdim. Gördünüz. Artık Brawl Stars'ı bıraktım. Stumble Guys bana göre. Artık Stumble Guys videoları da gelecek. 100 aboneye geçersek taç gelecek. Taç mori. Oy, oy, oy. Ama reflekslerim çok güzeldi. Haydi, hadi canım. Haydi geliyor Ayaz, Ayaz kaydırak kay. Ya abicim ya. Al.
Arkadaşlar mağazaya girelim. Yok abicim, ücretsiz bir şey yok. Göklere ulaşan çarpı. Miktarı seç. Bu kaç TL? Yok. Nadir görünüm mü? Sıra. Abi çok pahalı ya. Destansı mı? Destansı da çok iyi ya. Bizi de hayır abi. Bir maç bu ne? Oy. Bir maç daha açacağım ve videoyu bitireceğim. Çok yoruldum. Her gün video atamıyorum. Bakacağım 25 aboneyiz. Adımı ben değiştireceğim. İmparator oyun yapacağım ben. Çok kötü oldu hayat pro ya. Zaten pro oyun da. Abicim bu oyun geliyor arkadaşlar ya. İttirmeyin arkadan bak. Tövbe tövbe estağfurullah. Abicim hayır be canım. Hayır canım. Bana ittirmeyin. Haydi. Abicim play adım ne ya? Oha ya. Ben bu oyunda botum. Gerisi çok kötü oynuyor. Bak ittirmeseler arkadan. Sutun Bulgar kazandı. Evet. Çok kolay. Abicim hadi. Hadi geçin. Yenildiler salak. Ah. Velakında malam. Kalem taş bir mumdur iki mumdur. Ben ne diyorum ben? Oha 12 dakika oldu arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.